Değerli dostlar, zor günlerden geçiyoruz. Malum içerisinde bulunduğumuz şartlar gereği imkanlık, imkanlarımız ve fırsatlarımız olmakla birlikte çeşitli imkansızlıklar ve sıkıntı içerisinde olan insanları da görmek, gözetmek, hatta toplumca dayanışmamız gerektiği bir süreçteyiz. Ve başlatılan çeşitli kampanyalar var. Malum yardım kampanyaları. Bu kampanyalar hep her başlatıldığında bizlere hep şu tür sorular gelir. Zekat ve fitrelerimizi bu tür bağış kampanyalarına toplumsal katkı anlamında biz de yatırabilir miyiz diye. Ben şunu hatırlatarak soruyu açmak istiyorum. Biz bu tür kampanyaları bireysel, daha doğrusu gönüllü olarak yapmamız gereken ve karınca kararınca imkanlarımız ölçüsünde yaptığımız gönüllü bağışlar olarak değerlendirmemiz gerekir. Halbuki zekat ve fitremiz zorunlu olarak ödemek zorunda olduğumuz, hatta yerini, fakiri, mağdur ve muhtacı bularak ödemek zorunda olduğumuz nelerdir? Dini ödevlerimizdir. Bu kampanyalarla zekat fitreyi birbirine karıştırmamak lazım. Ha bu, bu tür kampanyalara katılırken e, özellikle kampanyanın içerisinde zekat ve fitre verilecek veya yerleri özellikle belirleyerek özel bir hesapta toplayarak bu zekat ve fitreleri o tür insanlara ödeyeceksek eyvallah, zekat ve fitrelerimiz buralara verilir. Ama bu tür kampanyaların daha çok genel olduğunu düşünüyorum. Ve zekat ve fitre gibi paraların özel kişilere ve yerlere ödeneceğini de hepimiz bildiğimiz için inşallah bu tür kampanyaların içerisinde özel hesap ve fonlar açılır da bizler de zekat ve fitre ödemek zorunda olan insanlar gönül rahatlığıyla buralara verirler. Ben yine de şunu hatırlatarak sözümü bitirmek istiyorum. Zekat ve fitrenin ödeneceği yerler biraz daha ödeneceği kalemler özeldir ve bu kampanyalar ise geneldir. Onun için daha dikkatli olalım. Bu kampanyalar içerisinde zekat ve fitre özel hesabı varsa oralara yatırabiliriz. Allah tüm yaptığımız ve yapacağımız yardımları inşallah dergâh-ı uluhiyetinde ahsen-i surette kabul ve karin eylesin. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.